AKINCILAR. Tuna'nın suları kızıl akıyordu o gün, o gece. Kan kırmızısı. Osmanlı'nın kanı, Akıncıların kanı. Şehit oluyordu şerefli akıncılar bir bir. Hiçbiri kalmadı yadigar ertesi güne. Şehadet şerbeti içildi bütün gün, bütün gece. Bir köprü ki öbür sahile ölüme açılan ve ölümüne bekletilen akıncılar üzerinde. Bir köprü ki düşmanın top ateşiyle yer yer yıkılan, İki sahile de artık ulaşmak mümkün olmayan, kat kat düşmanla vuruşup şehitliğe yükseliş, Tuna'nın kanlı sularında. Düşman gelmeden köprü geçilebilirdi. Küffar tarumar edilirdi mutlaka. Ama gün boyu bekletildi akıncılar. Kalleşçe. Bir tuzak ki içindeki hainlerden Osmanlı'ya. Sinan Paşa kurmuştu tuzağı. Utanmaz yüzü ihanet damgasıyla mosmor. Tarihin karanlıklarında lanet üzere ve şehit akıncıların yüzlerinde ilahi bir gülümseme.